Selamlar. Bir hafta sıfırdan Challenger serimizin 3. günündeyiz. Şu an hesap Plat 3, 18.002 lose'umuz var. Split'in bitmesine 4 gün var. Bugün Zümrüt olana kadar oynayacağız. Orman geldi. Direkt Lulu banlıyorum ben. Hecarim oynayacağım. Şimdi karşıda Elise var. Şuraya totem atacağım hemen. Ormanıma başlamadan önce. Çünkü kuş kesip 2 levelde gelip Gromp'ta kesiyorlar beni. Ya artık kesemiyorlar da işte zamanla kestiler. Öyle öyle öğrendik. Yenilmez girerseniz bu arada kesebilirsiniz. Ghost basıp. Ama şu an bende sürat coşkusu var. 1 vs 1'lerin güçlü değil yani. Neye göre yenilmez, neye göre sürat coşkusu alıyorsun derseniz de kafamda savaş kuruyorum. Mesela yenilmez alsam Volibear Irelia'nın dibinde sürekli düz vuruş yiyeceğim. Onlar benden daha hızlı vuracak. Kesecekler beni. Ama sürat coşkusuyla mesela onların otomenzilinden çıkıp direkt Q çevirerek adamları sanki ben kesermişim gibi oluyor yani. Öyle oluyor zaten gibi değil de. Ya tamamen kafamda kuruyorum yani. Hayali bir savaş kuruyorum, ona göre ürün alıyorum. Bota gideceğim direkt. Bunların wardları var. Flash atarsa kaçar. Güzel. Elise'de blue var. Yani red tarafına gidecek, güvendeyiz. Nasıl ölüyorsunuz oğlum? Ya Morde dive yiyecek ya. Ve şu an hiçbir şey yapamam ona. Fena diyor bizimkiler ya. Yani bir şey almak için her şeyimi basıyorum. Kamp skipliyorum falan. Adamlar hiçbir şey yapmadan 2 kill alıyor karşılığında benim yaptığımın. Çok güzel bekledik ha. Bizim bot openlandı. Geliyorum. Çok güzel. Sal işte oğlum, salsana, ne yapıyorsun? Oyun bitiyor her yerden. Herkes solo kill yiyor. Gerisini bekledim. Tamam, kestik bunu. Flash atmayacaksın değil mi? Elise yürüyor. Biraz daha yavaş oynamam lazım. Keşke baştan bassaydım Ghost ya. Reset almamıştım ya, yetmedi hasarımız. Çatlanları toplarsam taşırım ben. Oho. Hadi canla.
Nasıl geleceğim ben şimdi buradan? Neyse asist geldi en azından. Şu shutdown'ları toplamam lazım benim de. Aha kaçırdı skill'i. Güzel. Elise burada mı bekliyor acaba? Takım toplanması lazım buraya. Tamam Elise tapta. Keselim bunu. At ulti yöne. Helal yöne. Sakın çalma. Tamam güzel. Bence taşırız maçı ya. Bir tane Merkür alırız. Gel gel. Bir daha deneyelim Irelia'yı. Manamız da az var ya. Güzel tamam. Bir tane Merkür, bir tane Surgeon. Bizim Elise'i kesmemiz lazım ki o shutdown alırsak kesin taşırım ben. Attın ultiyi bana ya. Geldim. Burası güzel. Burada shutdown'ları toplarız. Umarım flash'ın yok Elise ya. Önüme geç Janna. Janna önüme geç. Düşünemiyor ki onu işte. Ultim yok ki. Ulaşamam yine. Şunu kesmemiz lazım koşup. Yok. Kimse yardım etmiyor var ya oyunda. Hemen mid'e vuralım şununla. Gir. Flash yoktu bunun. Üf ya keşke o da bende kalsaydı. Ne oluyor orada? Güzel. Kazanacağız gibi oyunu. Benim almam lazım bir kill. 250 gold lazım. Yapma işte oğlum, nasıl yiyorsun ayı?
Oliver geliyor, kaç. Jhin de ulti atacak var ya buraya. Böyle bir build var mı yani? Aphelios'a ben mi bilmiyorum bu oyunu? İlk defa görüyorum, yemin ediyorum şu Kraken hayaleti. Oyna oyna. Kazandık burayı. Bilerek ulti saklıyorum. Ah be. Yiyeceğim en kötü yerde yedim o stun'ı. Korkutu işte. İğne açmazlar değil mi bunlar? İğne açmayalım. Sadece ejder'e gidelim. Lütfen dinleyin beni. Şu an girebiliriz ama bak. Gel oynayacağız burayı. Ultimi Jhin'e saklayacağım. Gelirse mesafe kapatmak için. Adam ölmeye girmiş. Dinlemiyor. Hiçbir şey istemiyor ya. Hiçbir şey yapmadan oyun kazanacak, onu da istemiyor. Çık şuradan. Bırak bırak. Ölsünler. Hepsi ölsün. Hak etmiyor bunları yaşamayı. Ya sabır. Keser beni bu arada 1 vs 1'de. Malmortius da bitti. Şimdi Ghost'um gelince kazanacağız bir sonraki savaşı büyük ihtimal. Nash falan bitiririz herhalde. Oyna oyna. Kuş yok orada, gidemez. Hemen Nash'e tıkla. Ya da oyun biter mi? Yok, bitmez. Nash'e tıkla, Nash'e. Son eşya olarak karabalta alacağım. Şunu da alayım da stun falan yersek kalmayalım. Gerideyken kazanıyorsak şu an hala hala kazanıyor olmamız gerekiyor. Aferin Janna. Nash'te sonunda bir şeyler alabileceğiz. Onu da... Gel gel.
Eritiyor bizi bak Irelia bizi eritiyor. Güzel. Ölmeyeyim ya. Ulan geldik son anda öldük. Umarım oyun biter. Güzel. GG. Şimdi diğer maça geçtim. Support Yuumi gösterdiği gibi direkt yine Hecarim kilitledim. Elo böyle şu an. Herkes elmas benim dışında. Şimdi karşıda dakika 2 yine botumuz öldü. Neden? Yani nasıl yapabiliyorlar ki bunu? Tüm spellere duruyor bak. Yine öldüler. Sen de öl, sen de öl. Çekinmeyin. Şimdi botu keserim de Nidalee de bot tarafında. Umarım smite'in yoktur ya. Var mı? Var gibi duruyor. Şöyle. Şimdi takımda Yuumi ve Kayle olduğu için belki 1 vs 5 atabilirim. Beni desteklerler. Moral bozmadan farmlayacağım o yüzden. Derken yine öldü bak. Tamam. Pyke benden daha yüksek levelde. Pyke ölürse 6 olacağım diyecektim. Minyon kesmemiz lazım. Burayı toplarız belki. Tamam. Lütfen Pyke bende kalsın. Mana bitecek. Zed geldi. Mana doldurmak için nehre gittim de. Gerçek mi bu ya? Pyke geliyor. İyi beklemem lazım. Oyuna bak ya. Umarım smite yetişir.
Bizim botu dive'layacaklar. Şu an var ya, şu ormanda pusuyorlar Nidalee. Aynen. Burada bak. Bastım Ghost'u, geliyorum. Bana gel. Güzel. Alamet hiç yürümeyeceğim. Direkt farmlamaya devam edeceğim burayı. Çaldı adam. Alamet almamış adam. Çok iyi. Adamın bütün ormanını döndük biz spotta. Alameti salıp adam alameti de almamış. Daha oyun bitti. Adam çok fazla farm farkı yiyor çünkü. Daha dönemez ormana. Direkt ejdere giriyorum. Şimdi şunu güzel sürüp mid kulesini vurmamız lazım. Daha mı iyi oldu şimdi? Güzel ultilerini aldık. Çıkalım direkt. Yuumi bana gelse var ya şu an oynarım burayı da. Nereye gitti adam? Bence açalım inhileri. Yuumi gel bana. Yapma ya.
Oha, 1700 vurdu. Zıpla al, keseceğim seni. Güzel, bitir oyunu direkt. Kalkılamaz, gelin vurun. İyi, bunu da kazandık. Evet, şimdi plattaki son oyunumuz. Brand kitledim. Karşımızda Sylas var. Şimdi iki levelde şey patlatmak için pasifi. Bak, ateş son saniye giderken W koyuyoruz. Sonra bir daha Q geldiğinde hop pasif de patlıyor. Bu arada en son bir yıl önce falan oynadım Brand'i. Yanlış dönüyor olabilirim şu an ormana. Emin değilim yani. Rehber olarak düşünmeyin bunu. Ulan flash duruyormuş işte ya. Şu Teemo'yu keselim bir çıkıp. Flash yoktur bunun. Varmış. Yetişir mi? Tüh ya. Geldim geldim. W. Oh. Bizde kaldı, güzel. Brand'de var ya, kurtçuk kesmek kadar zevkli bir şey yok. Teemo'nun flash yok. Bu ne lan? Aa, oha! Tamam, iyi. İyiyiz. Bana reset lazım ya. Liandra bitti. Neyse, bıraktım burayı. Bir tane de Karamühür alacağım. Yetişirsek ejderi oynarız. Tuttu mu? Çok güzel. Ejder. Ya vermişiz ejderi. Tüh ya. Çok güzel. Eyvah.
Kovalasa keserdi var ya beni. Eyvah eyvah. Benim skill'lere bak. Kaçıyormuş gibi yapayım. Ya da gerçekten kaçayım. Yapma be. Boş yere Q yedik adamla. Rayla bitti. Çıkın. Yok artık. Ulan bu ne ya? 4 saniye stun. Atakan'ı mantarlıyor şu an Teemo. Görüş almamız lazım. Flash'im gitti boşuna ya. Güzel. Öyle olsak da var ya, yaktık herkesi. Umarım sen de ölürsün. Yok ya. Stun'dan çıkma ihtimalimiz yok. Şunu kes, şunu kes. Oğlum flash attım bir de. Bu ne? Arınır mı bastır adamı? Ya yapma şunu işte.
Güzel, Zhonya bitti şimdi. Bir tane de Banshee'nin alt eşyasını alacağım. Bir de şu çizmeyi geliştiririz. Lütfen ölme. Twisted Fate'den sarı kart yemediğimiz sürece taşırız fight'ı. Yine öldü Allah'ım. Şu. Bizim bot push atmamız lazım şu an. Bak yanlış yere TP atıyorsunuz. Bak zaten açık buralar. Adam top lane'e TP atıyor yine. İhtiyacımız olan tek şey şu. Süper lan. Niye öyle bir şey yaptı bilmiyorum ama oyunu kazandı. Ultim bile attım yani şu an. Öldü o yanarak var bu arada. Topla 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 topla. Yapma ya. Peşin de bitsin bu oyun. Zhonya bastım bu arada, aktif olmadı. Vallahi bastım, spamladım Zhonya'yı. Artık Bard kapısından çıkınca bir şey mi giriyor anlamadım ama spamladım yani kapıdayken. İyi bari bitti oyun. GG. Hasarlar böyle. 25.004 lose'umuz var. Sezonun bitmesine 3,5 gün kalmış. Bir sonraki videoda elmas oluruz. Ondan sonrakinde Master. Artık ondan sonrakine Challenger çıkar mı bilmiyorum. Neyse, izlediğiniz için teşekkürler. Bay bay.